29 Mart yerel seçimlerin ardından artık Sakarya'da yeni bir sayfa açıldı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi artık gönül belediyeciliği ve insan hayatına dokunan projeleriyle artık atak yapmak için hazırlanıyor. İlk projesi suda %20 indirim. İşte bunu sokakta vatandaşlara soracağız. Yüzde indirim suyla ilgili ne düşünüyorlar? Bu müjde için neler söyleyecekler? Halk54 farkıyla ekranlarınıza geliyor. Açıkladı ya Yusuf Alemdar %20 suda indirim yapacağız. Daha sonra sürprizler gelecek diye. İyi haber mi senin için?
İnşallah iyi. Tabii iyi haber tabii ya inşallah gelir. Doğalgazdan fazla su parası veriyoruz.
İndirimler gelecek.
İnşallah.
Emeklilere mesela.
İnşallah inşallah. Hayırlısı olsun.
%20.
Aa Yusuf Alemdar yapar. Gerçekten yapar. O adamı seviyorum ben.
Ne diyorsun bununla ilgili?
Çok ben Aa, çok iyi.
İyi bir haber mi?
Yapacak inşallah.
Ne diyorsun bununla ilgili?
İyi olur yani toplum. Ben de belediyeden emekliyim. Söğütlü Belediyesi.
Ne diyorsun suyla ilgili?
İyi olur ya. Dua olur yani. İyi olur. Vatandaş için iyi olur değil mi?
Ne diyorsun bununla ilgili?
Vallahi benim 5 milyar su borcum var. Ama peçete satarak ödeyemiyorum.
Taksitlendir onu.
Taksit indireyim de çocuk çalışmıyor. Çocuğum hasta kafada. Bir tane kızım var kocadan ayrılmış. Gelin benim elime bakıyor.
Böyle yüzde yirmi.
İndirim olsun çok sevindim. Ben taksite böldürmek istiyorum yani.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden.
Vallahi ben Hendekliyim abi bilmiyorum.
Elindeki su parası ödemiyor mu?
Ödüyoruz da biz köyde yaşıyoruz ya.
Sonuçta genelde yani bu insanların yararına bir indirim
He. Ben ben hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum burada abi.
Çok iyi. De Bunu, bunu bunun karşısında olan adam beynini yık- gitmiş demek ki. Çok iyi.
diyorlar.
Yusuf Alemdar adam adam. Hadi.
Siz ne diyorsunuz beyefendi?
Şimdi ilk önce başkanımıza hayırlı olsun. Yusuf başkanımıza. Sakarya kazandı. Su su konusunda bu bir başlangıç. Bu bir başlangıç. Yüzde yirmi. Daha da ileri tarihlerde
Sonra emekleri var yüzde 65'e
her şeyi var. A, Sakarya'mız için çok güzel olacak. Yusuf Başkanımızın seçilmesi Sakarya'nın kazanması demekti. Ha yüzde yirmi ile başladı daha ileriki süreçlerde. Bunu da tabii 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 tabii.
Herkesin hayatına dokunacak sonuçta. Eyvallah.
Toparlama yaptıktan sonra baş, Sayın Başkanım hepsine halk hepsinden razı olsun diyecek yani.
Sakarya.
Sakarya'yı toparladı.
Vallahi olursa çok güzel olur. Yani indirim yapılması lazım. Çünkü hayat pahalı, her şey pahalı.
Yapılacak yani bu.
Yapılırsa çok süper bir şey olur.
Daha sürprizler olacak diyor Yusuf Alemdar.
Abi süper bir şey. Yalnız stajlara da sürpriz verseler daha güzel olur.
Kime?
Stajyerlere.
Çok iyi. Allah razı olsun. Çok iyi. AK Parti yapar.
Eme emekliler için de olacak indirim. Su indirimi.
O, emekliler için ne kadar olacak?
İşte onu da açıklayacaklar iler- ileriki zamanda.
E, çok iyi olur. Allah razı olsun. Çok iyi.
Evet. Ne kadar çok fatura geliyor muydu?
Çok. Gelir 200'den fazla. Ben iki nüfusum 200'den fazla gelir.
200 liradan %20'ye düş, 40 lira daha eksik ödeyeceksin yani.
He, sağ olsun. Allah razı olsun. Allah işlerini.
Eyvallah. Ne diyorsunuz bununla ilgili?
Allah razı olsun diyeceğiz.
Ne kadar fatura geliyordu su faturası?
500 lira.
500 lira. %20 indirim koyduğun zaman bayağı büyük bir meblağ yapıyor.
Yani Allah razı olsun diyelim. Ne yapalım? Bu saatten sonra diyecek o. Biz emekli bir adamız.
Yüzde yirmi de yapsa, yüzde otuz da yapsa, ne kadar yaparsa sürprizleri bekliyoruz.
Sürprizleri bekliyorsun. Eyvallah.
İnşallah başka şeylerden de yaparlar.
Yapılacak.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Ee, öncelikle e, yeni seçilen Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımızı ben gerçekten çok başarılı buluyorum. Çünkü e, bir dönem il başkanlığı yaptı. E, üç dönem Serdivan Belediye Başkanı yaptı. Aynı zamanda ben de Serdivan'ın bir yerlisiyim. Gerçekten yapılan Evet, aynı zamanda evet geçmiş dönem Adapazarı Belediyesi meclis üyesiyim.
Adapazarı Belediyesi Meclisi'nde de görev yaptınız siz.
Hani ben burada bir vatandaş olarak e, konuşuyorum. E, bu su indirimi çok isabetli oldu. Yani halkımız böyle bir şey bekliyordu. Yani başkanımız bu konuda gerçekten bence güzel bir e, başlangıç yaptı e, diyebilirim. Ben şahsım olarak da bu yüzde yirmi su indiriminden memnunum. E, o yüzden yani ben inanıyorum ki önümüzdeki süreçte e, devletimiz e, inşallah emeklilerle ilgili güzel e, atılımlar yapacaklar. Ondan sonra vatandaşımız için de belediyelerimizde daha güzel olacağını e, düşünüyorum. Son e, günlerde medyada e, Yusuf Başkan'ın işte halk buluşmaları ya bunlar güzel şeyler. Hani e, dedim ya e, cümlemin başında da yani bir dönem il başkanlığı yapmış, üç dönem e, Serdivan ilçe belediye başkanlığı yapmış. Yani böyle şahsen benim hoşuma gidiyor yani. Benim hoşuma gidiyor. Yani ben ben de sonuçta Sakaryalıyım. Yani bu e, şehirde yaşıyorum. Şehrimi seviyorum. Hep olaylara da, da böyle olumlu bakıyorum. Yani ben e, başarılı olacağını, güzel işler yapacağını da şahsen inanıyorum.
Hayırlı.
İyi olur da her şey aldığı başına gidiyor.
100 lirada 20 lirada az su parası ödeyeceğim.
Bilemem. İnşallah. Hadi bakalım hayırlı olsun. Yapacak bir şey.
Sevindiniz mi bu habere?
Ben suyla işim yok o.
Şimdi tabii bu ilk adım. Daha sonra bunun devamı da gelecek Büyükşehir'de.
Su çok pahalı.
Ne kadar geliyor fatura?
Yani <laughs> vallahi bir fatura 700'den aşağı fatura gelmez.
Tamam %20 daha az ödeyeceksin.
İki tane de nüfusum var. Bir ben bir hanım bir tane oğlan o da sabah gidir gece gelir. Okula gidir.
İyi değil mi bu %20? Daha sonra gelecek müjdeler.
Ya yine Allah bereket versin yüzde beş de olsa bir, biraz aşağı iner en azından bir katkı olur da.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Yani çok güzel zam gelmesi lazım. Yani devletin paraya ihtiyacı var. Biz zaten e, zam mı var?
Suda indirim var abi indirim zam değil. %20 indirim suda.
Ya hayat yalan onlar.
Suya indirim diyor.
Ne suya indirim ya? Suya zam, şey indirim olmaz yükselir.
Niye işte abi meclis karar alacak onun için de
Nasıl? Ya almaz.
Çok güzel destekliyoruz. Bu olsun. Çok memnun olacağız. Teşekkürler.
rahatlatır biraz. Siz, siz ne diyorsunuz ya?
Çok çok rahatlatır ya.
Şöyle dön ekran gör.
Hele hele emekliler için var ya on numara.
Emekler için de ayrı daha yüksek gelecek indirim daha sonra.
Oo.
Şu anda yüzde yirmi.
Oo çok güzel. Bir de emekliler için de bir destek.
Emekler için özel gereksinimler için de su indirimi yapılacak ama çok farklı olacak o da.
Oo çok çok güzel ya. Zaten millet şu an herkes aç, mağdur, sıkıntılı. Ee, herkes gidiyor, gidiyor, geliyor ama herkesin durumu sıkıntılı.
Artık insan hayatına dokunacak belediyecilik artık hizmetleri başlıyor devreye giriyor.
İyi, çok güzel. Vallahi çok güzel. Çok sevindim yani. Bu Hayat şartları çok zor yani.
İyi yaparsa beğenir. Yapmasa hani Arifiye'de en pahalı suyu ödüyor. Ben Arifiye'de oturuyorum. Yani
Memnun musun böyle bir haberi duyduğunda?
tabii memnunum. Eğer yapsa memnunum tabii.
Yapacaklar.
Ha, inşallah.
Çok iyi. Allah razı olsun.
Daha sonra da emekliler için daha büyük suya indirim gelecek.
Şu emek- Emekliler için de ayrı bir özel indirim yapsınlar.
Evet gelecek o da gelecek.
İnşallah.
Nasıl sevindin mi?
Sevindik tabii ya. Emekli insansın.
Anne sen bir şey diyecek misin su indirimi için?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İyi mi oldu yüzde yirmi?
İyi tabii ki. Emekliler için tabii çok güzel.
Emekliler için de ayrıyeten Büyükşehir gene büyük indirim yapacak suda.
Öyle mi? Ha, inşallah.
Memnun kalırız.
İyi olur.
İyi olur. Memnuniyet verici.
Sevindiniz.
Seviniriz.
Ne yapalım?